Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft yetimhane oynuyoruz. Sen neredesin şu an? Ha, geldin. Arkana bak.
Lan kameram gözüküyor.
Ha, gözükmüyor gözükmüyor.
Ha, kapattın mı orayı?
Hı hı.
Ha, tamam neyse.
Gel. Gel.
İlerleyelim aynen yetimhane.
Evet arkadaşlar, şu an yetimhane başladı. Diyor ki etrafta hiç araba yok. Önce bir sığınak, sığınak bulsam iyi olacak. Dur sesi açayım Minecraft'ın. Sen oradaki yazıları oku.
Sabaha kadar kalabileceğim bir yer. Bura mı?
Hı hı.
Bura mı? Yetimhane mi?
Acaba içeri nasıl gireceğim?
Bura mı?
Ha, hım yetimhaneymiş. Umarım bu gece kalmama izin verirler. İçeri nasıl gireceğim? Bak ben biraz oynadığımdan biliyorum. Gel. Tamam.
Ah. Hı.
Gel. Yavaşlık var farkındaysan. Koşamıyorsun.
Bakalım. Aynen yavaşladılar.
Gel. Sağ sol gidelim gel. Hayır koşma. Sağ sol. Sağ sol abi. Heh.
Ulan!
Kandan bir çizgim ne oldu lan burada mı diyor.
Ha.
Tamam gel. Bak sakın hareket etme daha fazla. Bir şey göstereceğim seyircilere ve sana. Gel. Benim yanıma gel. Gitme lütfen. Şu cama bak.
Aynen.
Bak.
Ah!
Tamam hadi giriyoruz. Korkuyor mu? Gerçek ben de kork. Ha, burası bayağı eskiymiş. Acaba kimse kaldı mı? Nerede? Kız yardım et. Beni öldürecek. Gel. Gidiyoruz lan. Bu ne? Okan. Oh shit. Gel.
Abi bir önce gülme sesi mi geldi?
He.
Sizin evden mi?
He?
Oyundan mı geldi, sizin evden mi?
Ring around the rosy, a pocket full of posies.
Oyundan. Allah. Oğlum bu ne?
Ashes, ashes, we all fall down.
Oğlum bak böyle şeyler yapmayın. Evde tekim şu anda.
Dur abi ben de tekim. Şuradan ilk sen git yalvarırım. Bak küserim bak.
Ne iyi.
Sen git ben e, seyirciler görsün diye ben de bakacağım.
Bura.
Allah! Oh shit.
Lan! Allah Allah, dalga mı geçiyorsunuz?
<laughs> Ana not ve tebeşir buldum bak. Bak bana bak. Bak. Hadi okuyorum.
Oku.
Günlükten başlıyorum. Sevgili günlük. Bunu yazıyorum çünkü Alice'den başka arkadaşım yok. Ve o, ve o hep sessiz. Hocaya bile cevap vermiyor ve herkes onunla dalga geçiyor. Sevgili günlük. Bugün uyandığımda Alice yatağında yoktu. Herkes onun nerede olduğunu sordum ama sanki o hiç var olmamış gibi davrandılar.
Umarım yarın, yarın geri döner. Sevgili günlük, bugün Alice geri döndü ama her zamankinden daha sessiz, hayali arkadaşıyla konuşuyor. Ve resim öğretmeni ona her, her yeri kırmızı daireler çizdiği için kızdı. Sevgili günlük, her gün Alice eski haline dönsün diye dua ediyorum. Artık kiler de sürekli ağlıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Umarım eski haline döner. Dur, not. Ben Sarah ve şu anda çok kan kaybediyorum. Bunu okuyan kişi Alice'i durdurmalı. Sabah uyandığımda kimse yoktu. Alice kapının önünde bekliyordu. Neredeyse beni öldürüyordu. Kendimi zorlukla buraya attım. Onu durdurmalısın yoksa o seni de öldürecek. Evin etrafında kırmızı halkalar var. Bunlar Alice'i güçlendiriyor. Onlar tebeşirle karamasın ve E. Demek hani bir tane biz şey tebeşir görmüştük hani bir kırmızı halka.
Evet.
Ha, herhalde onu karalayacağız. Gel. Gidiyoruz kütüphaneye bir daha. Kütüphanede görmüştük. Nerede nerede? Aa, şuradan şurada gel. Aa, burada değil, gel. Bir...
Ya benden bok geçiyoruz ya.
Heh, buldum. Buldum. Koyuyorum.
Aa.
Bir, iki, üç. Allah.
Aklımız.
Hadi yavaşça gidiyoruz.
Lan Minecraft'tan korkacağım hiç aklıma gelmezdi.
<laughs> Yemek salonu. Allah, buraya girmek.
No no no. Niye?
İlk mutfağa girek.
No no no. Aa, chest var. La la la.
Ana.
La la.
Ana chest.
Yemek çıkıyor.
Bana da versen, çok acıktım. Üç açlığım.
Ocakta ekmek var.
Biraz versene bana.
Hiçbir şey yok.
Abi ver. Yani açlığım dörtmüş de neyse ver.
Al.
Heh, sağ ol. Hadi yiyelim. Tamam ben gel gel.
La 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 la.
Ben de gel. Şimdi ben de gel. Hayır, oraya gitme. Gel.
Niye?
Daha şurada bir yer daha var. Gidelim.
La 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 la.
Gel abi. Abi gel.
Aa, chest var, chest var.
Lan gel.
Chest buldum, geliyorum.
Nereye gittin lan? Ha tamam gel.
Gerizekalı burada.
As. Vurma. Bura waiting. Ha yok, buraya da gittik. Aha şu yok. Nerede? Lan. Ha burada bak, aha. Mutfak. Hadi giriyorum.
Nerede?
Şu fırınlarda bir şey var mıdır?
İçim var lan.
Aa, biftek. Ya başka da yok. Biftek buldum abi.
Chest.
Gel gel.
Uuu, bir sürü. Aa, zehirli patatesmiş. Zehirli patates ne yapalım? Yağ var lan burada.
Aa, pasta var. Ay pasta var.
Bırak onu, ben de yiyeceğim. Nerede?
Ne?
Okey. Fırınları kontrol ettim.
Gel. Gir hadi gir. Hadi. Laser light gir.
Geliyor.
Allah.
Aa!
<laughs>
Bu ne?
O ne lan?
Allah Allah.
Gel devam ediyoruz. Lan. Gel abi.
Holde koşmak yasak. Zaten koşamıyoruz.
Oğlum kesin gördüğünüz gibi.
Akıllım. Havuz.
Oğlum burada kan var. Burada kan var.
Gel. Şu efektlere bak. Help me die. Oh shit. Gel. Yavaşça. Çok yavaş.
Yardım.
Allah. Allah, ayak geliyor lan.
Ya sokacağım ha.
Kaç kaç.
Lan.
Ona oh shit.
Ulan.
Hadi tebeşiri koyuyorum abi. Bak.
Ya.
Gel abi. <laughs> İkinci tebeşiri koyduk. Bende üç tane kaldı.
Oğlum bu ne ya? Ben de dalga mı geçiyorum?
Kim?
Video, video bu arada on dakika on dakika çekiyorum biliyorsun değil mi?
Evet. Daha yedi dakika geçti.
Kaç?
yedi dakika.
Tamam üç dakika sonra bitiyor. Ya.
Gel. Çubuğum var. Islak çubuk. Yürü. Tüh.
Abi dur.
Bu ne be? Dur dur. Aha, konferans salonu gel. Burada bir şey olabilir. Gel gel. O ne lan?
Aa.
Eee, televizyon var. Süper. <laughs> Oh, evet arkadaşlar. Bugün konferans salonumuzda video çek. Aha, kamera.
Videonun ismi de konferans salonu olsun.
Tüh. Gel.
As ya.
Bodrum mu üst kat mı?
Bodrum.
Lan.
Bodrum'a gittik beraber.
Dur. Dur dur. Burada bitirelim videoyu. Burada bitirelim. Dur dur. Evet arkadaşlar. Bugün bu video bu kadar. İkinci bölümden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.